Evet sevgili takipçilerim, bir maşallahınızı alırım. Bu da köydeki bahçemizin biberi. Ben şimdi bunun birazını birazını kurutacağım. Birazını doğrayıp dondurucuya atacağım. Biraz da böyle tüm tüm atacağım. Böyle dondurucuya koyayım işte. Biraz da kurutayım. Öyle. Biber ihtiyacımı karşılayacağım yani bundan. Bin kere maşallah. Bismillah. Bismillah deyip başlayayım bakalım. Şöyle ortadan dilip ikiye böleyim, uzun uzun olsun, kurusun. Evet, şöyle doğradım. Şu iki taneyi kurutmak için doğradım. Şunu da dondurucuya atacağım. Kalanı da kaldıracağım artık. Yoruldum. Bir de elimi kestim. O da acıyor. Yeter. Şöyle.
Evet sevgili takipçilerim, şöyle serdim. Gelen sesler de şuradan geliyor, size göstereyim bir dakika. Komşumuz havuz yaptırdı ya. Bakın. Şimdi Alperen de orada. Bakın nasıl eğleniyorlar. Evet şöyle bakın. Nasıl güneş değiyor değil mi sevgili takipçilerim? Bu da kurur. Biraz suyu çekilsin. Normalde biraz annem gölgeye serdirirdi bize, yeşil olur diye. Böyle güneşte değil de. Bu taraftan da gene patlıcanım vardı, onu da serdim. Şöyle kuruyacak. Böyle elime geçeni kışa koyun. Şuraya getireyim, öbür dondurucuya koyacağım da burada koyayım. Evet sevgili takipçilerim, şöyle.
Evet sevgili takipçilerim, böyle de oldu. Evet sevgili takipçilerim, şöyle pilav yaptım. Bol tereyağlı, şöyle güzel oldu. Şu da bunun altında kapatayım. Bismillah. Bu da tavuk kıyması. Buna da kekik, pul biber ilave ettim. Böyle pilav üstü döner gibi olacak aynı. Şimdi biraz soğusunlar. Şöyle de şöyle de salata yapıyorum. Karpuz doğrayacağım. Bize afiyet olsun.
Evet sevgili takipçilerim, yemeği yedik. Bulaşıkları da makineye attım. Ablamla konuştuk. Ablam da e, bir şeyler yapak böyle dedi. Yani hüya gidek dedik. Karar verdik. Şimdi semaverle hüyükte çay demleyip çay içecek. Şöyle biraz değişiklik olsun istiyoruz.
Ee. Evet şöyle ablam gibi geldi arabayla. Hüya gidip çay içecek. Nereye bıraktın bisikleti? Bisiklet. Bisikleti nereye bıraktın? Tamam. Gel. Ana.
Eh?
Araç geliyor lan.
Gel gel şu tarafa gel. Evet, arabaya bindik. Şimdi gidiyoruz.
Flash tamam.
Ne arıyorsunuz ha?
Ama ne öyle.
<laughs>
Uykudan kalktım, şu anda açılamadım.
Burada düğün kiminmiş ki? Ha, şurada bir yer. Ha, düğün şurada.
Bana da bizi kimler bilecek?
Evet, şöyle şurası Hüyük. Yerköy Hüyük Parkı diyeyim. Bayağıdır gelmiyor. Ne durumda hiç haberimiz yok.
Alihan niye gelmedi bile?
Banyo yapıyor. Banyo yapınca gelecek. İnmeyi düşünmüyorsunuz mu?
Onlar ne?
E? Ne ya? Evde durdurma da gidek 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 diye şimdi de inmiyor.
Osman çay alsana. Bunlar.
E? Osman şunu al lan. Osman'ımız.
Bizde bir sürü semaver var ya. Teyze. Teyzeciğim semaver var bagajda.
Ha iyi. <laughs>
Teyzeciğim kapıya bak şeyden bak.
Eskiden burada nişan yapılırdı, düğün yapılırdı. Söz, nişan böyle şeyler yapılırdı. Ama artık kullanılmıyor sanki. Düğünün sesi de geliyor bak. Alihan arıyor, ona bir bakayım. Tekrar dönüş yaparım inşallah. Şöyle şurayı ayarladık, burada oturacak. Osman semaverimizi yakacak. Burası bizim mahallede bir yer. Bakın şurası ticaret.
Hmm. Suyunu soğuk su getirmediniz mi?
Alın da yerine koyun dedim, alan olmadı.
Ya.
Buz gibi içerdik.
Ha teyze denmesin.
Evet sevgili takipçilerim. Elin kameranın önünde Seher. Şöyle semaverde çay keyfi yapacak. Ablamın gönlünü zor semavere şey yaptı. O diyor ki ille şey yapar. Mangal yakak dedi de aslında yanarmıştı. Hayır. Ben böyle bir canım istemedi kim yapacak edecek diye. Ay. Kimse yok, ne güzel bura bomboşmuş, iyiymiş. Şöyle mahallede ayaklarımızda. <laughs> Of. Yanına düğün sesi geliyor.
Bir sorsana.
Toptan otuz beşine satıyormuş.
Çay suyu hangisi?
Nasıl la?
Sabah erkenden beşte gidiyor. Torban. Torban otuz beşine adama gidiyor.
Ay.
Siz niye yirmi beş aldınız?
Arkadaş.
Daha oraya
Maşallah daha bir sürü su var.
Artık nereye?
Valla kalan su da yeter aslında. İyi? Doyulmaz.
Az bir şey var.
Anam on birinci sınıf oldum la.
Şu su iyi mi?
He.
Osman on birinci sınıf oldum la. on bir B. Kübra Hoca artık öğretmenimiz daha.
Al
Ana.
Gayet oldu mu?
Ne?
Allah, ben şimdi uğraşın.
Yani oğlum sen daha götürüyorsun. Şimdi bu hafta bu hafta mal çoğaltalım teyze.
Yemek.
beş kasa dolma biber alayım.
Vallahi çok dikkatli olun. Şu çaydanlık çok şey böyle mıdara.
beş kasa dolma. yüz kilo patlıcan.
Böyle bakınca domates dolma biber almıyor mu? Beş kasa getiriyor.
Ya
Sen, sen bakıcısın, sen hiçbir şey. Kaç liraya satıyorlar?
Suyumuz da kaynasın.
yirmi liraya satıyorlar. Ben kaç satıyorum?
Çayımızı içerken görüşürüz.
yirmi beş lira. Ama benimkisi elli.
Evet, bu videomda semaver çayı sevenlere gelsin. Maşallah güzel olmuş.
Bunu götürün buradan oturuyor mu?
Çayımızı içtik. Şöyle mahallede de düğün oluyor. Şöyle ses de geldi. Alihan da geldi. Güldük, oynadık, eğlendik, gidiyor. Şimdi arabaya doğru gidecek ama ablam diyor bize gidek, ben diyorum bize gidek. Sonucu ben de merak ediyorum. Burada mangal yakmadı ya ablam. <laughs> Ablamın içinde ukde kaldı.
Niye verelim?
Ablamın içinde şey kaldı böyle, niye mangal olurmuş da. Onun için şimdi tavuk alıp artık hangimizin evine gidersek fırında tavuk yapacak. Çay içecek, geceyi de ablamgilde geçirecek. Böyle hadi gidelim. Evet sevgili takipçilerim, şimdi ablamgile geldik. Gelmeden de BİM'e uğradık. BİM'den ekmek aldık. Dondurma aldık. Bir tavuk aldık. Şöyle. Bir de badem. Kavrulmuş badem içi. Bunu da böyle yemek için aldık. Şu da büyükten gelen bulaşıklarımız. Şimdi dondurmayı önce bir yiyek, sonra ablam fırına tavuk sürecek. Artık nasıl yaparsa o ablama ait. Şöyle dondurmamızı koyak. Evet, şöyle dondurmalarımızı yiyek. Bize afiyet olsun. Tavuğumuzu ablam parçaladı. İki de patates doğradım. Şöyle. Baharat attım. Kekik, pul biber. Böyle kızarsın. Kızardıktan sonra da biraz üstüne şu biberden koyak. Evet, şöyle fırında tavuğumuz oldu. Üstüne ben sonra da biber koyduydum şöyle. Görüntü şahane. İnşallah tadı da iyidir. Çaylarımız da doluyor. Bize afiyet olsun. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Yeni yeni videolarımın devamı için kanalımda kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.